İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart İmparatoriçe. Şimdi İmparatoriçe kartı tarot destesindeki en güçlü dişil enerji kartlarından biridir. Şefkatin, bereketin, yaratıcılığın ve büyümenin sembolüdür. Bugün sizin için, özellikle aslan burçları için bu kartın anlamı hayli derin çünkü siz zaten içinizde doğal bir liderlik ve yaratıcı bir güç barındırıyorsunuz. Şimdi İmparatoriçe enerjisini üç önemli alanda birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkilerde İmparatoriçe kartı. Bugün sevgi ve yakınlık enerjisinin sizin etrafınızı saracağını gösteriyor. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızda sıcaklığın ve anlayışın arttığı, karşılıklı şefkatin kolayca paylaşıldığı bir süreçtesiniz. Belki de ilişkinizde yeni bir sayfa açılıyor, birlikte hayal kurup o hayalleri besliyorsunuz. Yalnız olan aslanlar için de bu kart yeni bir tanışmanın ya da hoşlandığınız kişiden beklediğiniz ilgiyi görmenin habercisi olabilir. İçinizdeki sevgiyle etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Tıpkı bir güneş gibi. Bugün kalbinizi açın, sevgi vermekten ve almaktan çekinmeyin. Para, finans ve kariyer alanında ise İmparatoriçe kartı bolluk ve bereketin simgesi. Bugün işinizde yaratıcı fikirlerinizle öne çıkabilir, ekip arkadaşlarınızı motive edebilir, liderliğinizle fark yaratabilirsiniz. Maddi açıdan da güzel bir haber almanız mümkün. Bir zam, bir terfi ya da beklediğiniz bir ödemeyle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Aslan burcunun doğasında olan o cömertlik ve paylaşma isteğiyle belki de bir arkadaşınıza ya da aile üyenize destek olacaksınız. Unutmayın, bugün verdiğiniz her şey size katlanarak geri döner. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise İmparatoriçe kartı kendinizi ifade etmekten, üretmekten ve hayatı dolu dolu yaşamaktan çekinmemeniz gerektiğini anlatıyor. İçinizdeki yaratıcılığı ortaya koyun. Belki uzun zamandır başlamak istediğiniz bir hobiye el atabilirsiniz ya da içinizden geçen bir duyguyu yazıya dökebilirsiniz. Bugün sezgileriniz çok açık, ruhunuzun sesine kulak verin. Doğayla temas edin, kendinizi güzelliklerle çevreleyin. Aslanların o dramatik ve sanatsal tarafı bugün sizi bambaşka bir yere taşıyabilir. Günün temel enerjisi böyle parlak, üretken, şefkat dolu ve destekleyici. Şimdi bakalım evrenin ikinci mesajı, yani odaklanmanız gereken alan ne olacak? Hemen ikinci kartımıza geçelim ve yıldız kartının size nasıl rehberlik edeceğini birlikte inceleyelim. Şimdi ikinci karta geçiyoruz. O anın heyecanıyla kart destesini elime alıyorum, nefesimi tutuyorum ve sizin için bir kart çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart yıldız. Gerçekten büyülü bir an çünkü tarot destesinde yıldız kartı umut, ilham ve yenilenme enerjisini temsil eden çok özel bir karttır.
Evren adeta sana, Aslan, yeniden doğmak için mükemmel bir zamandasın diyor. Şimdi bu kartın sana getirdiği mesajlara birlikte bakalım. Yıldız kartı, karanlık bir dönemin ardından insanın tekrar ışığını bulmasını, ruhsal olarak yenilenmesini ve umutla geleceğe bakmasını simgeler. Düşünsene, bir süredir içinde taşıdığın belirsizlikler, tedirginlikler veya kendine olan güvensizlikler artık geride kalıyor. Günün enerjisiyle uyumlu bir şekilde Yıldız kartı sana içindeki o parlak ışığı hatırlatıyor ve ilerlemen gereken yolda sana rehberlik ediyor. Şimdi bu kartın hayatının üç önemli alanında neler getirdiğine birlikte bakalım. Önce aşk hayatı ve ilişkilerden başlayalım. Yıldız kartı burada sana ilişkilerinde yeniden umutlanman gerektiğini söylüyor. Eğer bir süredir ilişkinde bir durgunluk, bir kopukluk veya yanlış anlaşılmalar yaşadıysan, şimdi bu sorunları çözmek için ideal bir zamandasın. Kalbini açmak, duygularını dürüstçe ifade etmek ve karşındaki kişiye karşı daha şefkatli olmak sana çok iyi gelecek. Özellikle Aslan Burcu'nun o sıcak, cömert ve koruyucu enerjisiyle partnerine ilham kaynağı olabilirsin. Belki de partnerinle geleceğe dair hayaller kurmak, ortak hedefler belirlemek ve ilişkinizi bir adım öteye taşımak için harika bir fırsat var önünde. Yalnızsan bu kart sana umutlu olmanı söylüyor. Yeni bir aşk, belki de seni sen olduğun için sevecek gerçek bir partner tam da bu yenilenme döneminde hayatına girebilir. Kendini olduğun gibi göster, kalbini kapatma ve evrenin sana sunduğu güzelliklere izin ver. Şimdi para, finans ve kariyer alanına bakalım. Yıldız kartı burada sana iş ve para konularında yeni bir vizyonla ilerlemeni öğütlüyor. Belki iş yerinde uzun süredir beklediğin bir terfi ya da yeni bir proje vardı ve bir türlü gerçekleşmedi. Ama artık gökyüzünde senin için parlayan bir ışık var. Yaratıcılığını ön plana çıkar, farklı düşün, risk almaktan korkma. Aslan burcunun doğuştan gelen liderlik enerjisiyle ekibini ya da projeni cesurca yönlendirebilirsin. Maddi anlamda bir süredir zorluk çektiysen umut ışığı yaklaşıyor. Yatırımlar, yaratıcı işler veya kendi işini kurmak için harika bir döneme giriyorsun. Sadece inancını kaybetme. Bu dönemde özellikle çevrenden gelen desteklere açık ol. Çünkü bir iş arkadaşı ya da üst düzey bir yönetici sana ilham olacak bir teklif getirebilir. Finansal anlamda ise biraz daha iyimser ve vizyoner olmanı tavsiye ediyor Yıldız Kartı. Kısa vadeli kaygılar yerine uzun vadeli hedeflere odaklan.
Kendine güven, çünkü o büyük hedeflerine ulaşmak için ihtiyacın olan ışık senin içinde zaten var. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından yıldız kartı adeta bir dönüşümün işaretçisi. Bir süredir kendini yorgun, tükenmiş ve hayal kırıklığına uğramış hissediyorsan, şimdi yeniden doğuş zamanı. Kendi içindeki kaynaklara ulaş ve hayallerini tekrar canlandır. Meditasyon, niyet çalışmaları ya da kendine zaman ayırmak bu dönemde sana çok iyi gelecek. Aslan burcunun içindeki o yaratıcı çocuk yeniden sahneye çıkıyor adeta. Kendi yeteneklerine, iç sesine ve sezgilerine güven. Ruhsal olarak iyileşmek için eski kırgınlıkları bırakıp geleceğe umutla bakmalısın. Belki bir süredir başkalarına çok fazla destek oldun ama şimdi kendi içsel ışığını parlatma zamanı. Doğada vakit geçirmek, sanatsal faaliyetlerde bulunmak ya da ruhunu besleyecek aktiviteler yapmak ruhsal enerjini tazeleyecek. Unutma, aslan olarak senin ışığın başkalarına da umut verir. İlk kartımız İmparatoriçe, günün temel enerjisinde bereket, üretkenlik ve içsel gücünü vurgulamıştı. Şimdi yıldız kartı ise bu enerjiyi bir adım öteye taşıyarak sana umut ve yenilenme mesajı veriyor. Yani bugün hem üretkenliğini hem de içsel ışığını ortaya koyma zamanı. Belki uzun zamandır hayalini kurduğun bir projeye başlamak istiyorsun ya da özel hayatında yeni bir sayfa açmak, enerjini, liderliğini ve cesaretini şimdi en parlak haliyle ortaya koyabilirsin. Ve şimdi üçüncü karta geçmeden önce bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Şu ana kadar evrenin sana sunduğu fırsatları ve içsel gücünü gördün. Fakat günün sonunda seni bekleyen bir rehberlik mesajı daha var. Şimdi bakalım Tılsım Kralı ters kartı sana hangi uyarıları ve yönlendirmeleri getirecek? Hazırsan üçüncü kartımıza geçiyoruz. Ve işte geldik son kartımıza. Elimde tuttuğum kart Tılsım Kralı ters. Hissediyorum bu kartın enerjisi bugün sana çok özel bir mesaj getirdi. Hemen anlatmaya başlıyorum. Tılsım Kralı ters sana şunu söylüyor. Bugün sahip olduklarını ve başarılarını nasıl yönettiğine dikkat et. Kendi değerlerini korurken maddi ve manevi güvenliğini sorgulaman gerekebilir. Biraz daha derin düşünerek gerçekçi bir bakış açısıyla hareket etmen önemli. Para ve kariyerle ilgili konularda ise Tılsım Kralı ters harcamalarına, işbirliklerine ve kararlarına dikkat etmeni söylüyor. Bugün riskli yatırımlardan uzak dur, gereksiz harcama yapma. Liderliğinle öne çıkmak istiyorsan ekip arkadaşlarının fikirlerine ve önerilerine açık ol.
Yaratıcı ve dramatik yapını yapıcı biçimde kullan, İş yerinde kibirli tavırlardan kaçın, daha alçak gönüllü ol. Maddi güce fazlaca tutunmak yerine yeni eğitimlere ve gelişime yatırım yap. Bugün kariyerinde güvenli ve sağlam adımlarla ilerlemek senin için en doğrusu. Ruhsal ve kişisel gelişime geldiğimizde ise Tılsım Kralı Ters sana içsel dengeyi hatırlatıyor. Kendine karşı daha dürüst ol, sorgulamadığın alışkanlıklarını gözden geçir. Maddi ödüllerle ruhsal huzuru karıştırmamaya çalış. Kendini aşırı zorlamadan hayatına daha fazla akış ve esneklik kat. Bugün kendini eleştirmekten kaçın. Başarılarını kutla ama eksiklerini de kabul et. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya basit bir günlük tutmak sana iyi gelebilir. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın ise Aslan Burcu için sürpriz gelişmeler ve ani dönüşümlerin işaretçisi olan bir kart açıyoruz. Özellikle ilişkilerde ve parayla ilgili konularda neler bekleniyor birlikte keşfedeceğiz. Hepinize bereketli, umut dolu ve güvenli bir gün diliyorum. Yarın